Spor Severler TV'nin konuğu Yusuf Can İnan. Şu anda Çanakkale Kahramanı Havran Seyitonbaşı güreşlerinde Minik 2'de birinci olmayı başardı.
Recep Bölme
Tebrik ediyorum seni. Başarıların devamını diliyorum. Duygularını alabilir miyim?
Arz ederim. Allah Allah.
İlk defa böyle büyük güreşlerde birinci olmak.
İllallah. Muhammedun Resulullah.
İlk defa yağlı güreşlerde birinci oluyorum. Normalde minder güreşlerinde birinci oluyorum.
Baş altı boyunda finale giden koç yiğitlere alkışlarla
Çok heyecanlıyım. Buradan anneme babama
Beşinci boyunda üçüncü.
Allah derman versin.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Mansur Mansuroğlu üçüncü.
Evet. Peki senin ustan kim?
Gurbet Yalçın.
Mehmet Ali Karabaş Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı üçüncü.
Ona da teşekkür ederim. Seni iyi yetiştirdiği için.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Muhammed
Teşekkür ederim. Senin sayende bu durumlara geldim.
Evet.
Yılmazcan ikinci ve şampiyon.
Peki hedefin nedir?
Hedefim Kırkpınar'da şampiyon olmak.
Bursa Mustafa Kemal Paşa Belediyesi'nin pehlivanı Ömer Naci birinci olmuşlardır.
Türkiye, Dünya, Avrupa
Madalyalarını takdim etmek üzere.
Peki nerelisin sen?
Kurtdere Mahalle Muhtarımız Sayın Metin Kılıç'ı davetimi arz ediyorum.
Bursa Osman
Bursa Osman Gazi. Peki seni tebrik ediyorum.
Metin Muhtarım.
Başarıların devamını diliyorum.
Metin Kılıç Bey.
Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kal.
Hoşçakalın.